Stres yönetimi ve mindfulness. Zihninizi ve bedeninizi rahatlatın. Merhaba arkadaşlar. Bugün stres yönetimi ve mindfulness konularını ele alacağız. Günlük yaşamın yoğun temposunda zihnimizi ve bedenimizi rahatlatmanın yollarını keşfetmek önemli. Bu videoda stresle nasıl başa çıkabileceğimizi ve mindfulness tekniklerini nasıl uygulayabileceğimizi öğreneceğiz. Stres nedir ve neden önemlidir? Stres, vücudumuzun tehlike veya tehdit algıladığında verdiği doğal bir tepkidir. Kısa süreli stres, bizi motive edebilir ve performansımızı artırabilir. Ancak uzun süreli stres sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. Stresin etkilerini azaltmak ve daha dengeli bir yaşam sürmek için stres yönetimi tekniklerini öğrenmek önemlidir. Stres yönetimi teknikleri. Derin nefes alma. Derin nefes alma egzersizleri, vücudumuzdaki stres hormonlarını azaltarak rahatlamamıza yardımcı olur. Egzersiz. Düzenli fiziksel aktivite, stresin etkilerini azaltabilir ve genel ruh halimizi iyileştirebilir. Sağlıklı beslenme. Dengeli ve sağlıklı bir beslenme düzeni, vücudumuzun stresle daha iyi başa çıkmasına yardımcı olabilir. Zaman yönetimi. Günlük işlerinizi planlamak ve önceliklendirmek, stresi azaltmanıza ve daha verimli olmanıza yardımcı olabilir. Sosyal destek. Arkadaşlarınızla ve ailenizle vakit geçirmek, duygusal destek sağlayarak stresi hafifletebilir. Mindfulness nedir? Mindfulness, anda kalma ve bilinçli farkındalık uygulamasıdır. Mindfulness, zihnimizi geçmişin endişelerinden ve geleceğin kaygılarından uzaklaştırarak şu anın tadını çıkarmamıza yardımcı olur. Mindfulness teknikleri. Meditasyon. Günde birkaç dakika meditasyon yaparak zihninizi sakinleştirin ve odaklanın. Yavaş yürüyüşler. Dışarıda yürüyüş yaparken çevrenizi fark edin ve doğanın seslerine odaklanın. Nefes farkındalığı. Nefesinize odaklanarak zihninizi anında tutun. Bedensel farkındalık. Vücudunuzun farklı bölgelerini hissederek gevşeme sağlayın. Günlük aktivitelerde mindfulness. Yeme, içme, yürüyüş gibi günlük aktiviteleri daha bilinçli ve farkında bir şekilde yapın. Sonuç. Stres yönetimi ve mindfulness, hayatımızda daha dengeli ve huzurlu bir yaşam sürmemize yardımcı olur. Bu teknikleri düzenli olarak uygulayarak, stresin etkilerini azaltabilir ve zihinsel sağlığımızı iyileştirebiliriz. Stresle başa çıkma ve mindfulness ile ilgili sizin de deneyimlerinizi ve sorularınızı yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.